Engelleri aşarsan, sen huzura çıkarsan, engelleri aşarsan, sen huzura çıkarsan, hay olanı anlarsan, seyrin olur seyrullah. Hay olanı anlarsan, seyrin olur seyrullah. Seyrin olur seyrullah, seyrin olur seyrullah. Hay olanı anlarsan, seyrin olur seyrullah. Hay olanı anlarsan, seyrin olur seyrullah. Vahdet gülü koklarsan, sınırları aşarsan, vahdet gülü koklarsan, sınırları aşarsan, vehbi ilim dolarsan, seyrin olur seyrullah. Vehbi ilim dolarsan, seyrin olur seyrullah. Gökten kapı açarsan, selamete çıkarsan, gökten kapı açarsan, selamete çıkarsan, kelamullah duyarsan, seyrin olur seyrullah. Kelamullah duyarsan, seyrin olur seyrullah. Perdeleri geçersen, mahrem yere girersen, perdeleri geçersen, mahrem yere girersen, Hakka vuslat edersen, seyrin olur seyrullah. Hakka vuslat edersen, seyrin olur seyrullah.
Hak'tan ilham alırsan, var olanı tanırsan. Hak'tan ilham alırsan, var olanı tanırsan. Tevhid zevki yaşarsan, seyrin olur seyrullah. Tevhid zevki yaşarsan, seyrin olur seyrullah. Zikrullah'ı yaparsan, fikrullah'a varırsan. Zikrullah'ı yaparsan, fikrullah'a varırsan. Zevkullah'ı tadarsan, seyrin olur seyrullah. Zevkullah'ı tadarsan, seyrin olur seyrullah. Erdinç aşka düşersen, sen özüne erersen. Erdinç aşka düşersen, sen özüne erersen. Canan ile gezersen, seyrin olur seyrullah. Canan ile gezersen, seyrin olur seyrullah. Seyrin olur seyrullah, seyrin olur seyrullah. Canan ile gezersen, seyrin olur seyrullah. Canan ile gezersen, seyrin olur seyrullah. Hu.